Selamun aleyküm arkadaşlar. Videoyu buradan başlattım. Kusura bakmayın. Durun konuşacağız bir saniye. Çünkü arkadaşlar MS oldu zaten 000'ım. Bakın gördüğünüz gibi geride düştüm. MS oldu arkadaşlar ve kasamadım. MS ile uğraştım. Ondan sonra videoyu başlattım, geldim. Seçimler bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bizde Franco, Benedetta, Silvana, Lila. Arkadaşlar bu arada 3-4 gündür oyuna girmiyorum. Fanny'ye el soğumayı bırak. 3-4 gün hiç oyun oynamadım. Hiç. Bir el bile yani Hayabusa, Harley ne olursa olsun oynamadım. Hiçbir hero dahi. 4-5 gün bile olmuş olabilir. Şöyle bir şey yapalım. Bu arada elim soğuktur muhtemelen. Pratik mod falan oynamadım. Haberiniz olsun ama geri düşmüş bir maçı taşıyacağımıza yine de eminiz. Lig sıfırlanmış bu arada arkadaşlar. Mistik Ligi'ndeydik. Epi'ye düşmüşüz. Gel bakayım yavrucuğum. Şöyle yapalım. Güzel. İlk killimizi aldık. Bizim için iyi oldu. Oho ho. Tamam, güzel. Videoya bu arada arkadaşlar 70-80 like atıp abone ol tuşuna basmayı unutmazsak sevinirim. Çünkü her 70-80 like geldiğinde yeni video atıyoruz arkadaşlar. Like'ınızı esirgemezseniz bizden sevinirim. Şöyle şu Nana'ya doğru bir gidelim. Bakalım ne yapıyor. Özlemişim konuşarak ve video çekmeyi. Şunu keser miyiz? Keseriz diye düşünüyorum ama. Tamam, güzel. Evet, geldin demek Harley Bey. Hemen şuradan şöyle kaçtık arkadaşlar. Onu keser miyiz acaba? Aa, enerjim kalmadı. Yakma da attı. Ölme ölme ölme. Dediğim gibi arkadaşlar elim soğuk. 4 gündür, 3 gündür, 5 gündür oyun oynamıyorum. Kaç gün oldu hiç bilmiyorum. Gerçekten hiç girmedim. Sezon da sıfırlandı. Yeni yeni girmeye başladım tekrardan. Özlemişsinizdir Fanny videosunu. Fanny çekmedim epeydir. Fanny bir hafta iki haftadır kanalda bulunmamaktadır. Normalde Fanny kanalı izlemiştim. O yüzden özlemişsinizdir diye sırf Fanny aldım arkadaşlar. Elimin şey olmasına da rağmen yine de ama taşırız. Problem yok. O kadar maçımız var. Şuradan blue buff'ımızı alalım. Üst tarafta Benedetta uğraşıyor. Alt taraf Paquito itiyor. Paquito gerçekten halen bozuk ve nefret ediyorum şu hero'dan ya. Pat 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 yumruk atıyor sağ sol sağ sol. Geliyorum. Ya oğlum. Valla Fanny'yi özlediniz diye aldım arkadaşlar. Kufrasıdır, vartıdır, zurtudur hepsi var yoksa. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle yapayım. Şunu alayım. Şöyle yapayım. Ölür müsün? Öleceksin. Ya. Ay ay. Ne belaymışsınız lan. Tamam, güzel arkadaşlar. Güzel. Helal. Hemen base'imizi atalım. Kendimizi toparlayalım. Bu arada gerçekten de 70-80 like'a bize ulaştırmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Epeydir 70-80 like almıyorum. Bu yıl bir like'a abanalım. Hatta 100'ü geçersek daha da mutlu oluruz. Ama 70-80 like'da yarın tekrardan Fanny videosu atacağım. Konuşarak yine. 100'ü geçerse de webcam'le atacağım lan. Söz. 100 like'a geçsin ne olursa olsun webcam'le Fanny videosu atacağım.
Normalde zaten webcam'li videolar atıyorduk. Onu da bayağıdır atmıyoruz. Bir aya yaklaştı. Kaplumbağayı alalım. Pençemi atacağım, bekle. Şöyle yapacağım. Tamam. Nerede bu? Kaçtı mı? Ben bizimkileri canını azaltmıştır ve hala savaşıyorlardır diye düşündüydüm ama tamam, yapacak bir şey yok. Bu kuleyi açtırtmaz bu. Hayvan gibi bir şey zaten. Oho, tamam. Yapacak bir şey yok. Hemen base'imizi atalım arkadaşlar. Sonra blue buff'ımızı alıp tekrardan aktif savaşlara döneceğiz. Midi Kufra ne yapıyor? Oralarda çimde bekliyor. Yanında da biri vardır diye düşünüyorum.
Tutun ve süzül. Gözün nerelerde?
<clears throat> Hemen şunu alalım. Blue buff'ımızı.
Abim ve ben ailenin ihtişamı.
Nana, Kufra hepsi bir ayar gerçekten. Değişikler.
Takım arkadaşın katledildi.
Dur bakayım.
Havada nasıl
Şöyle yapsam güzel. Hemen çık. Çok güzel. Kes bunu da kes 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 kes, güzel. Paquito midi zorlayacak arkadaşlar. Normalde burayı açacaktık ama midi tutalım. Tamam.
Fazla ileri gitti.
Güzel. Hem güzel bir gold almış olduk. Dakika 5'i geçtiği için minyonlardan iyi gold alıyoruz biliyorsunuz. 14 saniye var. Şuraya pusuyum. Harley ormancı. Harley geldiği zaman keseceğimi düşünüyorum ama bir talihsizlik olmazsa. <laughs> Tek gelirse keseriz ya. Hadi gel yavrum, geldi.
Senin yanında savaşacağım abi.
Bekle bakayım. Biraz daha.
Nerelerdesin?
Çok güzel. Blue da bizde kaldı arkadaşlar. Harley de gitti. Pençesini de attığı için tam vaktinde daldık. Güzel güzel. Enerjimizi yenileyelim hemen. Blue buff'ımız var zaten. Kendimizinkini de az sonra alırız.
Yakın dövüş için elbise giymesem iyi olur.
Hatta alabiliriz. Bir saniye. Şuraya bakayım. Öldün. Aa, bize gelmedi be. Pençe attım da bana kalmadı. Neyse, yapacak bir şey yok, güzel. İyi, oyuna çok geriden geldim ve güzel toparladım. Bayağı bir geriden başladım. Bu arada arkadaşlar Epic'e tamam düştü ligler sıfırlanınca da aslında Epic Ligi de değil yani. Mistikler Epic oldu. Epic'ler usta oldu. Biz yine Mistik'te oynuyor gibi bir şey oluyor genel maçlar. Dur, sakin ol. Ne yapıyorsun? Öleceksin. Öleceksin, öleceksin. Tamam.
Güzel oldu. Hemen blue buff'ımızı alalım. Blue'dan sonra da lan oğlum ne yapıyorsun sen ya? Öleceksin ki. Öleceksin ki. Öleceksin ki. Ya oğlum bu nereden geldi ya? Kes lan sen kes. Ha ha ha. Ben de gider Nana'yı öldürürüm oğlum. Bu nereden çıktı geldi aniden anlamadım ki. Neyse önemli değil. Zaten geriden başladık ve toparladık. Bir problem olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ölmüşken like tuşuna abanmayı unutmayalım. Bizim için gerçekten like tuşu çok önemli bak.
Seri katil.
Güzel. Şöyle Midas da çıkayım arkadaşlar. Büyücü fazlalığı var. Zaten blue buff'ım da duruyordu. Hemen blue buff'ımızı alırız. Çalmadılarsa daha sonra savaşlara devam edelim. Özlemişim konuşarak Fanny oynamayı ya. Başka hero alınca konuşmayı da sevmiyorum çok.
Düşman katledildi.
Dur bakayım.
Havada nasıl
Şuradan kimi avlayabiliriz diyeceğim de Nana'nın kedisi olabilir işte. Dur. Şöyle <laughs> alayım. Şöyle yapsam. Güzel. Hemen çık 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 çık. Tamam. Şöyle şurada base'imizi atalım arkadaşlar. Temiz temiz.
Gölgemi bile yakalayamazsın.
Ondan sonra gelelim. Bizimkiler ne alemde? Ya Paquito'ya fazla gitmedim çünkü kesemiyoruz Fanny aldığımız zaman biliyorsunuz.
Ya ne dersin?
O yüzden yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elim yavaş bu arada dediğim gibi normale göre ama yine de idare eder. Ah be. Ya onu alsaydım güzel olurdu. TikTok'a video çıkardı. <laughs> TikTok hesabım var. Oguz Rapor YouTube diye.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Dur bakayım o Paquito işte sıkıntı birader. Baksana. Allah Allah. Kardeşim gerçekten de çok bozuk. Aşırı bozuk. Aşırı. Bu arada Fanny'nin enerjisini biliyorsunuz arkadaşlar. Buff yedi. Bana soracak olursanız tabi etkilemiş bir nevi ama böyle o aman aman değil. Tabi ama etkisi var. Hissedebiliyorsunuz ama az yani. Bence. Tamam bu enerji bize yeter. Tamam biz fazlasını istemiyoruz. Bu enerji bize yeter. Bizim istediğimiz bir şey daha var. Sadece bir şey daha. Ya bu hero'yu aldığınız zaman geliyor bu arada. Alırım ben onu da. Bu hero'yu aldığınız zaman arkadaşlar çok aralara girmek zorundasınız ve tanklaşmak zorundasınız. Tek istediğimiz şey birazcık savunmasının artması. Ben bunu hep istiyordum ama dile getirmiyordum. Fanny yani tanklaşmak zorunda kalıyor hep. Suikastçilerden daha az hasarı falan kalıyor. Yani bir tık böyle bak küçücük ufacık bir savunması artsa aman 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 kaç.
Fazla ileri gittim. Dikiş işi mi?
Gerçekten muhteşem olur. Şu enerji bize yeter de. Tamam geliyorum mide doğru bakalım kardeşlerim.
Geldik. Hemen şurayı itelim.
Omuzlayacağız. Takımın bir kule yıktı.
Bekle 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 bekle. İt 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 it. Tamam, güzel. Şöyle yapsam baksam bir şuna keser miyiz? Şöyle yapayım, şöyle yapayım. Ah be, kaçtı. Ya bunun skill'leri de zıplatıyor hoplatıyor ya, gıcık biraz. O yüzden yapacak pek bir şey bulamıyorsun.
Yakın dövüş için elbise giymesen.
Şöyle yapsam, şöyle yapsam. Tamam, çok güzel. Bay bay kardeşim. Şimdi şu kuleyi açalım arkadaşlar. Ondan sonra blue buff'ım da bitiyor. Sonra bir lord mort yapabiliriz. Duruma göre. <clears throat> Oradan bir şey yapamayız. Geri çıkamazsın da. Ben de bir şey yapamam. Blue buff'ım da yok çünkü. Canım da yeni yeni toparlanıyor. Hayır, sen de çık. Sen de ölme. Vallahi bir şey yapamayız oraya. Niye şimdi o yöne daldın ya? Tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
İki öl hadi madem, yapacak bir şey yok. Hemen şurayı alalım arkadaşlar. Vallahi Mystic Ligi'nde video çekiyorduk, ne güzel de işte lig sıfırlanınca yapacak bir şey de <laughs> kalmıyor. Lan oğlum pençemi atmayacaktım da bugüne geldi. Şöyle yapayım.
Kuleniz yıkıldı.
Ah, zıplatıp hoplatmazsanız ben size sorarım da. Şunun topunu alabilir miyim acaba Kufra'nın? Şöyle kenardan aldım. Topa bastı. Şöyle yapacağım. Hayır, benim ölmemem lazım. Çık. Güzel. Güzel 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 güzel. Takım bu arada kendi aralarında kavga ediyorlardı arkadaşlar. Ben de kapatıverdim. Hiç şey yapamam sohbetlerini.
Lord'a saldır.
Lord vakti geldi bence ama gelirler mi bizimkiler bilmiyorum yani. Hiç gelecekler gibi durmuyor. Alo. Bunlar bir sıkıntı ya. Tamam, yapacak bir şey yok. Şöyle dalayım. Ya Lord'u alalım madem öne geçtik kardeşlerim. Biraz garantilememiz lazım yani şu oyunu. Doğru mu?
Ailenin istihdamını omuzlayacağız.
Tamam, güzel.
Katletti. Sürpriz bir saldırıya ne?
Enerjim de yok ama blue buff'ımı almak zorundayım. Şöyle hatta blue çıkıncaya kadar hemen geleyim. Halatla geliriz.
Dikiş düşman katledildi.
Blue'mu alayım. Ondan sonra arkadaşlar oyunu bitirebilirsek çok güzel olur. Lord'la beraber. Lord boşa gitmesin. Aslında yani uzatılmaması gereken bir el.
Kuşum ben.
Güzel. Hemen şöyle Lord koridoruna doğru gideceğim.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Dikkatli olalım. Buraya kadar gelmişken satmak istemiyorum oyunu.
Abim ve ben Ailenin istihdamını omuzlayacağız.
Dikkatli olun. Ah, geldi yine bela. Ben halat kaçar maçar bu el diye düşünüyordum arkadaşlarım da. Elim soğuk diye. Çünkü 3-4 gün girmedim. Öyle bir durum olmadı. Lan.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Bitiremedik mi maçı gerçekten? <laughs> Tamam, yapacak bir şey yok. Olsun, çok da kısa olmamış olsun. Biraz da sevindim açıkçası ya. Tamam. Üzüldüydüm, ondan sonra videoda olduğumu hatırlayınca sevindim bir anda. Çünkü size bayağıdır Fanny çekemedik ve gerçekten doyarak izlemenizi isterim beni sevenler için. Şuraları itelim. Gönül ister iki el birleştir de ya sol olduğum için çıkmıyor pek arkadaşlar video. Fanny de almak istemiyorum. Çirkin çirkin oyuncular geliyor. Güvenemiyorum takıma. Video zor çıkıyor. Yani bir el video çıktığı zaman gerçekten seviniyorum. Çünkü çok çöpler geliyor. Çöplerle uğraşmaktan sıkılıyorum ve video çıktı oh be şükür diye seviniyorum. Neyse, geliyoruz. Şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Geri döneceğim, merak etmeyin. Aa, buradaymış. Hop. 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 Kes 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 kes. Bizde kalaydı neyse. 11 asist olmuş lan. Destek Fanny oynamışız. Güzel. Şöyle keseyim uçtan uçtan.
Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi dur bakayım. Şöyle şunu bir korkutalım arkadaşlar. Aslında ay lan ölmedin be. <laughs> Aslında öyle de bilirdi ama neyse, yapacak bir şey yok. Aslında base'i bozayım ya. Şöyle yapalım, bitirelim kardeşlerim. Bir yorum, bir like, bir de abone ol tuşuna basmayı unutmazsak sevinirim. 3 tane ücretsiz bir şey diliyorum sizden. Elimize sağlık. Bizi buraya kadar izleyenler sağ olun şimdiden. Maç nasıldı arkadaşlar? Eksilerimizi ve artılarımızı bile yazın yoruma bari. Şöyle şöyle diye. Maçı yorumlarsanız sevinirim yani. Başka bir şey istemem. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. 80-90 like'da yeni video, 100 video, 100 like'da da webcam.